Hepinize selamlar. Bazı sırlar sessizce büyür. Bazı yaralar görünmezdir. Hayat en çok bastırdıklarımızla hesaplaşır. Bu hikaye ihmal edilmiş bir kızın kıskançlığın, ihaneti ve intikam arzularının gölgesinde şekillenen dünyasında geçiyor. Arkadaşlar, şimdi sizlere Türkiye'nin en çarpıcı aşk ve entrika hikayelerinden birini anlatacağım. Burası aşkın, kıskançlığın ve ihanetin bir araya geldiği bir ev. Ve başrolde Seniha Paşazade var. Hazır mısınız? Çünkü bu hikaye baştan sona skandallar ve sırlarla dolu. Dizi Nahit Sırrı Örik'in bin dokuz yüz kırk altıda yayınlanan klasik romanından uyarlandı. Seniha Zonguldak'ta yaşayan soylu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelir. Ama hayatı şımartılmakla geçmez, aksine hep gölgede kalır. Kardeşi Halit'in gölgesinde büyür, ilgi görmez ve hep ikinci planda kalır. Bu eksiklik onun içinde bir kırılganlık ve hayata karşı gizli bir öfke biriktirir. Annesi Medya genç yaşta onu disiplinli ve kontrollü bir şekilde yetiştirir. Ama bu disiplin Seniha'nın özgür ruhunu boğar ve ileride yaşayacağı kıskançlıkların tohumunu atar. Seniha annesi tarafından hep aşağılanır. Annesinin bu tutumu zamanla abisine de geçer ve Seniha evde hizmetçi muamelesi gören bir kız olur. Seniha annesi tarafından istenmeyen bir çocuk olarak dünyaya gelmiştir. Annesinin gözü sadece oğlunu görür, sürekli onu şımartır, yüceltir, tüm sevgisini, ilgisini ona verir. Bu durum Seniha'yı içten içe kıskançlığa ve nefrete sürükler. Bu nefret ve kıskançlık ileride bu ailenin sonu olacaktır. Bu aile ortamında yıllar geçer. Halit yurt dışında okurken anne ve babası vefat eder. Seniha yalnız kalınca abisi Halit eve döner. Seniha kırk yaşlarında hiç evlenmemiş ve çirkin olarak tanımlanan bir kadındır. Kısa sürede Halit güzelliği ile herkesi kendisine hayran bırakan Mükerrem ile evlenir. Mükerrem kısa sürede ev çalışanlarının da gözdesi haline gelir. Seniha bir kez daha görmezden gelinen kadın durumuna düşer. Mükerrem Seniha'ya oldukça iyi davranır, hatta ona acır ve yardımcı olmak ister. Ama Seniha'nın kıskançlık duygusu Mükerrem ile yakınlaşmalarına mani olur. Halit Seniha'yı sürekli aşağılamaya devam eder. Özellikle bu davranışlar Mükerrem'in Seniha'ya acımasına ve ona iyi davranmasına neden olur. Lakin bir balo gecesi her şey değişir. Mükerrem evli olmasına rağmen baloda tanıştığı genç ve çok çapkın olan Nüzhet'e karşı duygular beslemeye başlar. Nüzhet'in tek derdi kadınlar ile birlikte olmak, gününü gün etmektir. Mükerrem de onun için takıldığı sıradan kızlardan birisidir. Ama kısa sürede Mükerrem Nüzhet'e aşık olur. Gizli gizli görüşmeye başlarlar.
Zonguldak'ta Kapuz bölgesindeki bir evde düzenli olarak görüşmeye başlarlar. Mükerrem Nüzhet'ten ciddi bir ilişki bekler ama Nüzhet sadece eğlence peşindedir. Mükerrem ile ciddi bir ilişki istemez. Mükerrem'in gelecek planları onu rahatsız eder. Seniha bu ilişkiyi fark eder ve içindeki kıskançlık duygusu onu harekete geçirir. Mükerrem defalarca Seniha'ya gidip ondan yardım ister. Başında bir bela olduğunu söyler, nasıl bu beladan kurtulacağını bilmediğini ve yardıma ihtiyacı olduğunu söyler. Ama Seniha onu ciddiye almaz, tam tersi bu yasak ilişkiye doğru onu sürükler. Seniha yıllarca ihmal edilmişliğin ve kıskançlığın etkisiyle intikam planları yapmaya başlar. Kendisine karşı duyduğu öfke onu karanlık bir yola sürükler. Nüzhet ve Mükerrem'in ilişkisini öğrenen Seniha büyük bir zevkle Halit'e durumu bildirir. Halit inanmaz ve Seniha'yı kıskançlık ve yuva yıkıcı kadın olmakla suçlar. Ama Halit içten içe de şüpheye düşer. Gizlice Mükerrem'in davranışlarını takip etmeye başlar ve Mükerrem'in gerçekten kendisini aldattığına emin olur. Gizlice Mükerrem'in peşine takılır ve Nüzhet'le birlikte takıldıkları evde evi basar. Silahını çeker ve hiç düşünmeden Nüzhet'i öldürür. Ardından da gidip teslim olur, hapse girer. Mükerrem olan biten için Seniha'yı suçlar. Sana defalarca yardım için geldim ama sen beni hep ittin. Bu yaşananlar senin suçun der. Aynı şekilde abisi Halit de Seniha'yı suçlar. Ona Mükerrem'in onu aldattığını söylemesinin hata olduğunu, onun yüzünden hayatının karardığını ve hapse düştüğünü söyler. Burada aslında çok büyük bir çelişki vardı. Seniha abisinin ihanete uğradığını abisine söylediği için abisinden azar işitiyor. Çünkü Seniha ne yaparsa yapsın abisinin gözünde her zaman suçlu durumdaydı. Bunu gizlese de suçlu olacaktı, söylediği için de suçlu. Seniha artık abisinden ve rakip olarak gördüğü Mükerrem'den kurtulduğu için çok mutludur. İçinde hem büyük bir boşluk hem de bir huzur oluşmuştur. Bu olaydan sonra Mükerrem'den bir daha haber alınmaz. Seniha da ara sıra abisine mektuplar yazar ama abisi hiçbir zaman mektuplarına geri dönmez. Halit her zaman hapiste olmasının sorumlusunu Seniha olarak görür. Seniha ise hayatında ilk defa onu aşağılayan, küçük gören insanlar olmadan yaşamanın tadını çıkarmaya başlar. Artık ailesinden kalan tüm para da onun kontrolündedir ve özgür hayatının tadını çıkarmaya başlar. Seniha için en mutluluk verici şey annesi tarafından sürekli şımartılan, yüceltilen ve her türlü imkanın sağlandığı abisinin hapiste sefil bir hayat yaşarken yıllarca zulmedilmiş olan kendisinin artık özgürlüğüne kavuşmuş olması olur.
Kıskanmak, insan ruhunun derinliklerine inen, kıskançlık ve intikamın karanlık yüzünü gösteren bir eserdir. Hem romanda hem dizide karakterlerin içsel çatışmaları ve ilişkileri izleyiciyi etkileyici bir şekilde sarar. Eğer bu tür psikolojik dramlara ilgi duyuyorsanız Kıskanmayı mutlaka izlemeli ve okumalısınız. Roman dizide olduğu kadar karışık değil gördüğünüz gibi. Kıskanmak eseri dizi daha fazla reyting alması için çok fazla değiştirilmiş. Daha fazla karakter ve entrika eklenmiş diziye. Dizide olan birçok karakter orijinalde yer almamakta. Şimdi de dizide olan, kitapta olmayan olaylara ve karakterlere bir bakalım. Nüzhet'in aşk üçgeni. Dizide Nüzhet hem Mükerrem hem de Nalan'a ilgi gösterir. Bu da bir aşk üçgenine yol açar. Tabi Seniya'yı da unutmamak lazım. Seniya'ya da sürekli yeşil ışık yakar. Kitapta ise Nüzhet'in ilişkileri daha basittir. Aşk üçgeni gibi karmaşık durumlar yer almaz. O, beğendiği bütün kızlarla düşüp kalkan bir adamdır. Duygusal yakınlaşmaya asla yer vermez. Geçelim Mükerrem'in duygusal çalkantılarına. Dizide Mükerrem hem Halit hem de Nüzhet ile duygusal çalkantılar yaşar. Halit ile kuzeni Nalan'a olan kıskançlığı sebebiyle evlenmiştir. Kitapta ise Mükerrem'in duygusal durumu çok daha basit ve tek yönlüdür. Duygusal karmaşıklıklar daha azdır. Halit ile evlenmiş ama Halit'e aşık değildir, Nüzhet'e aşık olmuştur. Kuzeni Nalan diye birisi de orijinal eserde yoktur. Seniya'ya geçelim. Dizide Seniha duygusal tepkilerini dışa vurur. Örneğin Nüzhet'in ilgisini kazanma çabaları oldukça belirgindir. Nalan ile bir mücadeleye girişir. Kitapta ise Seniha'nın duygusal tepkileri oldukça içseldir ve dolaylıdır. Dışa vurmaz. Yani oldukça soğuk ve donuk bir karakterdir Seniha. Böyle duygularını dile getirip eylemlerde bulunmaz. İnanılmaz sinsi bir kadındır. Asla Nüzhet ile de bir ilişkisi yoktur. İçine kapalı, çok az konuşan bir kadındır. Dizideki Seniha gibi mücadele etmez, tam tersi olanları kabullenmiştir. Genel olarak dizideki karakterler kitaptan çok farklı. Seniha, kardeşi Halit'e duyduğu kıskançlıkla ben varım diye bağıran dramatik bir karakter. Mükerrem hem Halit hem de Nüzhet arasında kalmış, duygusal bir aşk üçgeninde sıkışmış bir kadın. Nüzhet, kadınları etrafında döndüren, kim kimi seviyor sorusunun cevabını arayan bir adam. Nalan ise Nüzhet'in ilgisini çeken, ben de varım diyen, intikam duygusuyla taşan bir kadın. Siz bu dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım. Şimdilik reytingde de oldukça iyi gidiyor. Ama dizide çok fazla bilinmez aşk üçgeni ve olay var. Diziye birazcık daha açıklık getirmezlerse seyirci kaybedecekleri aşikar. Yorumlarda konuşalım dizi ve kitap hakkında. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar da hoşça kalın.